Evet arkadaşlar, inşallah arı sütü çalışması ile ilgili bir videolar hazırlayacağız. Onunla ilgili inşallah ilk başlangıçta ne yaptığımızı söyleyeceğiz sırasıyla. Şimdi şu yüksükler plastik yüksükler şunlar. Bunları arı alışsın diye arının üzerine koyacağız. Bu şekilde. Sonra arının içine girdikçe, yani süt oldukça arkadaşlar, bu plastik yüksük bu hale geliyor. Net çekiyor değil mi? Yani şu hale geliyor. Arının içine girdikçe, çıktıkça, girdikçe çıktı. Bir de burada çıkan mumları falan şu yanlarına yapıştırıyoruz. Süt yüksüklerin üzerinden çıkan mumları. Yani bu şekilde geliyor. Yani normal mumdan yapılan yüksükten farkı kalmıyor. Bunun ilk hali bu arkadaşlar. Tamam. Evet, şu plastik yüksükleri, yüksük çıtalarını arkadaşlar. Şurada bir tane biz önceden yaptıklarımız var. Şöyle arı teliyle bu şekilde geçire geçire şu şekilde dolanıyoruz. Arı teliyle tutturuyoruz. Olay bu. Şu yüksükleri bu yüksük çıtalarına bu önceki yapılmış teli sararak tutturuyoruz arkadaşlar.